Ev. Bütün ışıkları kapadığımızda perili ev böyle oluyormuş. Yeni öğrendik. Bakın arkadaşlar, perili ev. Bura perili ev. Baksanıza, hayalet. Bu bir hayalet.
Twerk atıyorum.
Bu bir hayalet.
Twerk atıyorum.
Arkadaşlar, burada namaz kılan vardır ama namaz kılarsanız ne olacağını. Bakın, her taraf karanlık. Yunus gel bak. Yunus, biz bu aletle evde ne yapacağız? Canavarın gelmesini mi bekleyeceğiz?
Canavar değil mi?
Ha, canavar biz değiliz. Gel bak, canavar var. Hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, canavar var. Geliyor Yunus. Gel gel gel.
Bana ne?
Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Canavar geliyor, gel.
Ben
Yunus gel gel gel. Saklan saklan saklan.
Allah ananı.
Saklan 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 saklan. <laughs> Ne yaptın? Saklan saklan. Tut sen de, sen de tut, sen de.
Ben bir Ana. Dayan bu değil ki bu efekt. Uzun saçlı bir canavar olacakmış arkadaşlar. Kim lan bu? Kamerayı kapatınca kayboluyormuş. Kamerayı kapattım. Artık kayboldu arkadaşlar.
Hadi kamerayı aç.
Deren nerede?
Daha deminki canavarı gördün mü Yunus?
Deren. Sen o canavarsın.
Yo hayır, ben insanım.
Ha doğru, unuttum. Ama benziyorsun. Yoksa sen onun kardeşi misin?
Yo değilim. Biz ikiz bile değiliz. Hadi.
Sen çok kork.
Canavar orada.
Dur bir bakalım. Çabuk çabuk. Aa, kamerayı kapattı arkadaşlar. Çabuk bizi kurtarın. Ha burada. Canavar yine kayboldu.
Evet, canavar yine kayboldu. Bu nasıl bir ev? Bu nasıl bir ev arkadaşlar?
Deren sen nasıl buraya ışınlanıyorsun? Arkadaşlar yine Deren kayboldu. Ben korkuyorum. Aa, canavar geldi.
Ben kaybolmadım arkadaşlar. Ben buradayım. Sadece canavar geliyor, kayboldu.
Ne? Hayır arkadaşlar. Deren yalan söylüyor diyorum.
İlk defa lanetli evdeyim. Ben de.
Hadi. Ah dur, canavar geliyor. Kamera kötüleşti. Kamera kamera. Ah. Oh, oh, dur canavar gelmedi. Heh, nerede? Dur, Deren nerede? Deren nerede? Ah! Aslında Deren canavarmış. Ah! Hayır. Canavar, canavar gitti.
Deren.
Arkadaşlar ben canavar değilim. Orada canavar ya.
Dur videoyu dur.
Durdurma durdurma. Arkadaşlar eğlensin.
Arkadaşlar bu videoyu bütün her yere atacağız.
Arkadaşlar bakın.
Canavar.
Arkadaşlar bu kadar öyle karanlık ki çok korkuyoruz.
Sizin gördüğünüz gibi de biz görüyoruz şu anda.
Evet. Sizin gördüğünüz gibi.
Aa, orada bir tablo var. O tabloya doğru gidelim.
Hadi Yunus Emre, hadi tutarsın.
Hı, hadi o.
Arkadaşlar ben tuttum zannetmeyin. Aslında Yunus tutuyor.
Ha. Bu kim?
Hayalet kaç. Peri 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 periler bura.
Çın çın çın.
Arkadaşlar bura periler bana. Arkadaşlar. Evet, şimdi görüyorsunuz. Hadi benim. Arkadaşlar bu perili ev. Hadi gel. Koş koş.
Çın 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 çın.
Perili evin odası. Abi ne kadar karanlık ya. Anlamıyorum.
Aa, burada bir bilgisayar.
Bir dakika. Bu Atatürk'ün resmi ama niye simsiyah? Kaç kaç.
Dur, Türk bayrağı çok değişmiş.
Türk bayrağı bu cinliğe de siyah gözüküyor. Oğlum benim öğretmenim.
Ne?
Öğretmenim siyah.
Deren canavar.
Gelin. Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar.
Evet, videoyu durduruyoruz. Hadi iyi eğlenceler.